Closer to finding my friends.
Ciddi söylüyorum, çok zevkli olacak. O bölümden sonra büyük ihtimalle keseceğim ama orada şimdi bir tecavüz başlayacak. Nerede görev?
Maybe Dennis knows more about Hoyt.
Deniz arıyoruz. Ondan sonra görev yeri çıkacak büyük ihtimalle.
Hey, Dennis?
Ne haber Deniz dedik. Jason ne buldun?
The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something.
Funny. I've never heard of such a man here on the island.
Yeah, he told me about Vaas's boss, Hoyt.
Bana Vaas'ın patronu Hoyt hakkında konuştu.
Stay away from him, Jason.
Hoyt Walker mı? Ondan uzak dur.
He's crazy.
Vaas deli mi sanıyorsun?
Evil on the island.
Bütün adadaki şeyler, kötülükler Hoyt tarafından ulaşılıyor.
Away from him.
Hoyt'tan geliyor.
Wow. Okay, I'll be careful.
Vaas'ın iplerini o tutuyor. Dikkat ederim dedi. Yani büyük ihtimalle Hoyt bizim anamızı belleyecek ama neyse, hadi bakalım. Şimdi nerede? Okey. İlk önce şuraya gidelim. Ondan sonra oradaki bir tekrar şeye gideriz. İsmi nedir? Radio Tower'a gideriz. Oradan da herhalde varabiliriz inşallah. Uzun sürede olmasa. Craft a fireproof bench. Okey, tamam. Büyük ihtimalle onları craftlamışımdır çoktan. Aa, ne güzelmiş lan bura. Su animasyonu biraz bok gibi de olsa yine de güzelmiş yani. Nedense su animasyonunu bu oyun Far Cry 2'de de güzel yapamamışlardı. Etraf mükemmel gözüküyor ama su animasyonlarını beceremiyorlar abi. Ama çok güzel etraf yapıyorlar. Yani adayı mükemmel yapıyorlar. Ki önemli olan da ada aslında. Hani oyunun %80-90'ı adada geçtiği için şey dışında, hani su bölümleri dışında. Su bölümleri de yok aslında, hani suda yüzüp bir şeyler aldığı zaman da. Allah'ım bu ağaçlar nelerden, bizdeki ağaçlar gibi değil herhalde. Direkt titanyumdan yapılıyor. Allah. Çok kabak gibi giriyordum. Oradakini ben görüyorum. Okey. iki tane hırbo var. Hırbolar kötü. Hırbolar bayağı kötü. Çünkü çok dayanıklılar. Büyük ihtimal takedown yapmam lazım hepsine. Şimdi şöyle yapalım bir. Allah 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 Allah. Nasıl öldürdüm hiçbir fikrim yok. Allah, alarm da çaldılar. En alarm çaldırmayacağım yerde çaldırdım ya. Al el bombası, al götüne sokarsın.
Ölmedi ya. Ciddi ciddi. Harbiden nefret ediyorum bunlardan ya. Şu yarmalardan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden etmiyorum. Allah alev aldı. Vallahi alev aldı, gidiyor. Oğlum kendi evinize molotof atmanın mantığını hala çözemedim. Yani bir artısı yok. Ben ölmeyeceğim. Yani sen yani hadi diyelim ben öldüm. Senin evin kalmadı. Korumak için bana saldırdığın yer kalmadı. Mantığı yok lan. Allah geliyor molotofçu piç. Baksana. Neyse. Bir yukarı çıkalım. Buradan daha rahat görürüz herhalde. Oha, hala ölmedi. Ulan ne azimli piçmişsin ya. Allah, bir tane daha gelmiş. Çok güzel. Bir o eksikti. C4 var mı? Var. Allah. Çık git. Şu Q'yu bir çakayım ben. O zaman görüşürüzler, atlarım. Allah Allah. Hop, niye ok aldım? Neyse oku da kullanayım bari. Of, ne güzel geldim be. Şaka maka efsane geldi. Of, tek de anlayamadım. İyi vurdu ha. Allah. Oh. Öküz gibi çıkartıyor. Aa, Allah, tepeden ne geliyorlar. Takedown. Takedownlayamadım. Chain takedown yapmak istiyorum. Onu size göstermedim şu ana kadar. Yeni açtım çünkü zaten. Ama çok güzel gözüküyor chain takedown. Ama şu anda pek gösterebilecek durumda değilim sanki çünkü sikiliyorum. Hey! Öl öl öl. Al, öldü vallahi. İyi oldu. Neyse. Bir de çift alarm varmış ya. Mayın, molotof. Allah! Allah kendini yaktı manyak yine. Lan ben de yanıyorum ya. Öldüm. Öldüm mü? Ölmedim. Allah aşkına ölmedim. Vallahi ölmedim. Allah, yanacağım ama tekrar. Aa, molotof. Molotof. Molotofum var. Hop al. Al. Ah ah. Ah. Yanarak öl. Vallahi öldü. Aa, öldü vallahi. Ama bir tane daha varmış. O çok üzdü yani şu anda kalp kırdı. Allah. Okla ne yapacağım lan? Allah. Allah. Allah aşkına çıkar. Allah aşkına çıkar. Ne var? Başka ne var? Aa, bunu kullanmayacağım. Neyse, seni tek mermide öldürebilirim.
Tek mermide öldürebilirim dedim. Ölmek bilmeyen bir herif çıktı ha. Diğerini ne yapacağız asıl? Bu yarmayı. Tek de anlayabilir miyim? Pek sanmıyorum ama. Hadi bakalım. Yardıracağız beyler. Beyler yolu. Oha, öldürdüm valla. Ne oldu lan? Of, en zor outpost'u yaptım. Sırf mallıma geldi ama. Bizimkiler de anca gelsin. Her seferinde outpost'u alıyorum. Abi biz geldik, kurtaralım mı seni? Yara bak ya. Neyse. Aa, buradan objektife gidelim direkt. Açmaya gerek yok. Şimdi bir saniye, skill. Skill, skill, skill. Aa, ilk önce crafting'i yapalım. Bir tane şey yapalım. Sonra combat, fireproof. Bir tane, evet. Kırmızı bulmamız lazım. Kırmızı acil bulmamız lazım ama etraf açık değil. O çok dert olacakmış gibi geliyor bana. Oh. Neyse ya, problem yok. Araba benim değil. Allah, yokuş aşağı bura. Uf. İyi ki atlamışım ha. Yanıyor lan. Allah, yanan arabanın yanına gidiyor manyak. Allah, araba patladı. Sigortası da yoktur büyük ihtimalle. Allah Allah. Uf, MLG. Tam inerken. Burada bir yerde %100 glider vardır var ya. Eminim yani. Tam çünkü gliderlığı hey yerde. Neyse, vardım galiba. Ama şurada bir tane daha outpost var. Outpost mu bu? Ha, değilmiş, zaten gelmişim. Ama fireproof istiyorum ya. Kırmızı hiç mi yok ya? Görünürde belli olur yani. Amber. Olanlar. Ah! Of! Allah Allah, kırmızı spawnlandı ölümüne. Ki buraya koymaları mantıklı kırmızıları da. Olsun. Oh, dur şunları hemen craftlıyorum. Combat. Fireproof. Fireproof. Syringe kit full. Medical.
Şöyle yapalım. Animal Repellent use. Tamam, onu use'ladık. Bir tane daha şimdi craftlayabiliriz galiba. Fireproof. Allah'ım kullandırtmadı. Aferin, tamam. Sıktı mı? Okey. Aferin. Şimdi gitti. Heh. Boşaldı. Fireproof assign to slot yapalım bir de bunu. 7. Okey. Zaten 7'deymiş. Bir daha 7'yi aldık. Neyse. Let the burning begin.
That's a lot of weed.
Oh. Sıçtım oğlum ağzınıza. Oh. Oh. Bildiğim Burger King. Have it your way. Oh. Ben yanıyorum. <laughs> Al yan. Yanın piçler. Alevler içinde yanın. Aa! Dur bir tekrar bir ölmeden Allah. He, sen yanıyorsun. Evet, bu da yandı. Dur, yanıyorum tekrar. Ah. Çok güzel bir duygu ya bunları yakmak. Bitti mi? Nasıl bitti ya? Hayır hayır. Ah, oh. Oh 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 oh. Oh, Dubs'le bir de soktu vallahi, sıçtım oğlum ağzınıza. Allah. Yak. Yak. Yanacaksın. Oh. Ne haber acılar? Nasılsınız? Allah. Ah ah ah. Oh, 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 oh.
Number 3. Man, I love this thing.
Dur şurada biraz daha ammo alalım. Oh. Gelin beyler, gelin. Ağzınıza sıçacağım, gelin. Gel gel, gelin. Burada ne var? Medkit, okey, hoş. Oh. Allah, ben yanıyorum. Allah yine yanıyorum. Lan yana yana her seferinde. Dur bir dakika. Sizi ben temizleyeyim ilk önce bir. Oh. Oh. Şurada bir yerde olması lazım. Hah. Oh. İyi oldu. İyi oldu. Süper oldu. Vallahi müthiş oldu.
Allah, bir tane daha. Yanlışlıkla medical syringe'lerimi bitirmişim resmen ya. Çok üzdü. Hacı ne yapıyorsun sen? Bari ateş ederken bak ya. O kadar mı değersizim? Bir sniper'ım olaydı iyi olurdu burada. Keşke sniper alaymışım. Neyse ben şunları yakmaya devam edeyim. Siz orada saklanmaya devam edin. Fuck you. Allah. Oh tek Allah aslında. Allah ölüyorum. Allah evin içi yanıyormuş. Oh soktum vallahi kılıcı içine. Oo buraya gitti ya. Ora öldü yani. Beyler oradan adam olmaz. Neyse sen gel be. Öldü lan. Don't let me die diyorsun da öldün yani, bitti. Oh. Ne güzel yanıyor öyle. Cayır cayır. Yanacaksın. Yanacaksın. Alevler ola. Aa! Allah ben de yanıyorum. Ah öldüm. Anam. <laughs> Ay bu bölümü çok seviyorum. Bir daha yakacağız. Tatao. Harbiden bir daha yakacağız. Neyse bir saniye. Az önceki de çok hızlı bitti. Şunları bir tekrar toparlayayım ben. Okey. Bayağı toplamış olmamız lazım. Şimdi. Kaç tane boş yerimiz var? Hunting. 100. Bir tane daha boşluk yaratalım. Okey. Crafting. Combat. Fireproof. Fireproof. Okey. Fireproof de 7'de. I will fucking burn you.
That's a lot of weed.
Dur, şunları bir chain taktan yapabilir miyiz? Yaparız yaparız. Allah. Vallahi yaptım. Aa beyler bu işte. Dediğim. Oo köpek yandı. Allah ben yanıyorum bir de. Ben her zaman niye ben yanıyorum ya? Neyse sikerim lan vidini otunuzu. Oh! Vallahi yanıyor. Yazık bak şurada da bir tane amcam var. Hiçbir şeyden haberi yok. Ne haber? İyidir. Ah.
Shit, I'm running dry. Maybe the pirates got a stash lying around.
Ay. Ay ay. Ne güzel yanıyor ya.
That's one down.
Sonra bu oyunu oynayıp psikopat olma. Ah, şurayı da bir yakalım böyle bir. Oh.
Three more to go.
Oh.
Awesome.
Oh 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 oh. Efsane oldu valla. Tam gıcır oldu. Da otun yanında da tahtadan evler yaparsanız böyle olur beyler. Hani ot yapacaksan en azından metalden yap binalarını. Sonra niye yandı vay efendim. Şu medkit'i alabilir miyim? Alamıyorum. Okey, sen yanmaya devam et. O oraya alevler içinde oraya gider.
It's number 3. Man, I love this thing.
Dur dur. Böyle hepsi toplu dolaşıyor ya. Şuraya bir taş atayım mı? Fark etme, fark etme, fark etme. Allah aşkına şu varilin oraya yürüyün. Yürü, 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 yürü. Boom! Fuck you. Boom! <laughs> Aa, hiç kasmadım bile. Neyse. En sevdiğim işe gelip. Ah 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 muha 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 ha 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 muha. Oh, ben yanıyorum lan. Oh. Muha ha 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 ha. Ben gözükmeyeyim şunlara. Dur dur. Ha, fire. Al sana fire. Fuck you. Bir bu. İki bu. Üç bu. Dört bu. Allah'ım. Dead combo. Bir daha da göremezsiniz beyler öyle bir şey. Harbiden bir daha da siksen göremezsiniz. Bir daha da olmaz yani. Bir daha da yapamam. Kaçlı komboydu lan o? Allah, bir cam basam ben. Yine cam bitti ya. Çok hızlı bitiyor ya. Oh. Bu iyiymiş. Ha yok, ben AK-47'mi değişmem abi. Lan lan. O headshot. Allah iyi, iyi attı. Kim attıysa müthiş bomba atmış yani. Tebrik etmek lazım. Of! MLG. Oo, 2 MLG for you beyler.
Allah. Ah iyi vurdum ha. Şansa bala vurdum ha. Allah gözükme. Oğlum can doldururken niye gözüküyorsun? Hey mermi varmış daha bunda. Hop şu headshot. Hop bu headshot. Şurada bir tane yarma var. O yarmayı nasıl halledeceğiz şimdi? Önemli soru o. Ve vuruluyorum. Öleceğim galiba yine. Ölmedim. Oh be. Okey, seni nasıl halledeceğimi biliyorum. Böyle. Ben de yanıyorum ama. Hayır ben yanmıyormuşum lan. Siz yanın. Bana ne lan? Al yan. Barbekü hatta. Allah Allah manyağa bak. Umurumda değilsiniz lan. Allah. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Allah ben yanıyorum. Çık git. Uğraştırma. Al oku da kafana sokarım.
That'll blow up that boat.
Allah füze. Dur düzgün silah. Al buna değiş. Ne haber abi?
That's one down.
Nasıl öldü lan o?
That's it. I'm out of here.
Arabadaki herif nasıl öldü? Neyse. Rocket jump yapabiliyor muyum acaba? Yok denemeyeceğim. Ay. Giden bir Willis'le konuşalım. Oh Willis ne görev verdim be. Vallahi açıldım Willis ya. Allah kahretsin çok iyiydi be. Allah bir rahatladım bir oh. Bir rahatlama geldi Willis. Hey bir lag oldu. Dur. Şu. Şu double'ı istiyorum. Ondan sonra şunu istiyorum da bunun için daha mission lazımmış. Başka ne istiyorum? Şunu istiyorum. Oo, bunu da istiyorum. Bir de bunu da istiyorum. Okey. Artık takedown'un kralıyım arkadaşlar. Neyse. Willis. Amına koydum oranı. Gel. Neredesin? Gel gel.
I love the flamethrower.
Yaktım orayı.
Those Germans, what can I say? They know how to light stuff on fire. Got you an earpiece.
Thanks.
Bir kulaklık alalım sana diyor.
Hey, you ever go out on recon with your guys?
Arkadaşlarınla Recon'a gidiyor musun? Hani, şey yapmaya.
The reason I have the American flag in here.
The society, order. Out there, in the jungle, it snaps, our brains go dark little by little.
Burada Amerikan bayrağı sahip olmamızda ne var? Burada bir society var. Bir düzen var.
You get where you're from, who you are.
Orada orman.
Yeah.
Orada herkes kendini kaybediyor.
So, what about my friend Oliver?
Oliver hakkında ne buldun dedi Jason.
I've almost burst this thing wide open. I can feel it.
Neredeyse burayı tamamen düzelttim, açtım.
By the way,
Bu arada ünlü oluyorsun dedi.
you're getting popular.
Dinleyelim.
Lovely weather we're having. My boss, are you planning a parade? <laughs> That's why I love you, boss.
Aa, bu yüzden seni seviyorum Vaas.
You make me laugh.
Beni güldürüyorsun.
Everything in business is so goddamn serious.
Bu işlerde her şey çok ciddi diyor.
But you, sir, what about Snow White? You know what? I don't give a fuck about him.
Snow White hakkında ne olmalı diyor.
I don't give a fuck.
O pek sikimde değil. Cidden sikimde değil.
Really? Then why am I here?
Niye ben buradayım dedi.
Once you've got the ransom money, his friends are going to be sold like that. I shot his little brother.
Parayı aldım mı arkadaşlarını satacağım.
I did with his younger brother.
Büyük kardeşini vurdum.
She's inking that white boy. I don't give a fuck about your family.
Küçük kardeşini de yok edeceğim dedi.
It is by my grace that your head isn't impaled on the antenna of my car.
Kardeşin hakkında pek umurumda değil. Aile
Therefore, I would like it if you gave a fuck about Jason Brody.
Jason Brody hakkında bir sikimde olsa önemli olur dedi.
Okay, okay. All right.
Tamam dedi.
Fantastic.
Bu abi havayı cidden seviyorum.
I'm really loving this weather. What's the name of that village down the road? Barristown? Bunch of native sympathizers. They stole the transportation manifest that's close to my heart. I'd like to pay them a visit. Nice to see you, boss.
İlerideki köy hakkında ne düşünüyorsun Beraston?
Better make your way to Ferristown.
Benim bir eşyamı sattılar. Onlara bir uğramayı isterim diyor.
Who has it? I'll tell you when you get there. I gotta keep on working. See yourself out.
Kısaca o köye gideceğiz, yardım edeceğiz. Ama bir sonraki bölümlerde o. Yine dediğim gibi uzun bir ara olursa videolarda Far Cry'de filan sınav haftası 11'inde bitiyor. Anca 13'ünde filan tekrar gelir öyle bir ara olursa. Ama dediğim gibi Far Cry'den görüşmek üzere. Bay bay.